Evet, herkese selam. Bugün biraz uluslararası ilişkiler, biraz politika konuşacağız. Bazı devletleri ele alacağız. Gelecek adına umut beslemekte fayda var. Her zaman ümitli olmakta, enseyi karartmamakta fayda var. Ancak kendi adıma dünyanın yakın geleceği konusunda çok da ümitli olmadığımı söylemeliyim. Bunun için bir takım nedenlere de sahibim. Dünyanın üzerinde şu an hali hazırda çatışmanın var olduğu ya da her an çatışmaya dönüşebilecek 40'ın üzerinde kırmızı bölge var. Kırmızı nokta deniliyor bunlara genelde uluslararası ilişkilerde. Ve bu 40'ın üzerindeki bölgenin neredeyse yarısından fazlası maalesef Müslüman coğrafyada. Bu hem üzücü hem düşündürücü bir olay. Bu bölgelerdeki bazı problemler büyük bir yangının fitilini ne yazık ki ateşleyebilecek düzeyde. Sadece bu da değil. Yani ümitsizliğimin kaynağı sadece bu da değil. Dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an değil ama 20 Ocak'ta başkanlık koltuğuna oturacak olan kişi oldukça ilginç bir şahıs. Yani daha önceki döneminden hatırlayalım. Kapitol baskını, dünyada birçok problemi görmezden gelip totaliter rejimlere destek vermesi, ticareti tercih etmeyip daha çok konfliktlere yoğunlaşması vesaire, böyle oldukça ilginç bir şahıs söz konusu. Daha önce Amerikan halkını hiç görülmemiş şekilde kutuplaştıran, ondan sonra Müslümanlara karşı oldukça ön yargılı yaklaşan, hatta bir ara yanlış hatırlamıyorsam 8 tane Müslüman ülkeye vize engeli koymuştu. Yani hiçbir şekilde bu ülkenin insanları vize alamıyordu Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik. Bunun dışında da göçmenleri her fırsatta sınır dışı edeceğini dile getiren bir şahıs. Duvar örmeyi falan vaat eden bir şahıs. Ve bu şahıs tekrar başkanlığa seçildi. Kendisiyle çalışmak üzere belirlediği kişilere baktınız mı bilmiyorum. Ben bir göz attım. Birinci dönemi büyük ihtimalle mumla aratacak gibi duruyor. Hatta birinci dönemi hatırlarsak yani bazı şahıslar istifa etmişti, bazı bakanlar. Kendisiyle bir yere kadar çalışabildiler. Kendisi gibi olmalarına rağmen. Adamın egosu zaten bilinen bir olay. Meksika'ya karşı sert tutumu, Orta Doğu'daki sorunları ele alış biçimi, Orta Doğu'daki sorunların çoğunun sebebi ya da müsebbibi aslında Amerika olmasına rağmen biz oradan çekileceğiz diyor, müdahale etmeyeceğiz diyor. Ama büyük ihtimalle İsrail olayına tekrar müdahale etmeye devam edecektir. Bunun dışında Çin ile daha başkanlık koltuğuna oturmadan yaşadığı gerginlikler, Kuzey Kore'ye bakışı, önceki başkanlık döneminde diğer devlet başkanlarının yaptığı kabalıklar, hatırlayın o el sıkma olaylarını filan. Daha neler neler, oldukça sicili, kabarık bir şahıs söz konusu maalesef. 20 Ocak'ta bu şahıs başkanlık koltuğuna oturunca tabii iç politikalara öncelik vermesi bekleniyor. Bütün uluslararası ilişkiler uzmanlarının beklentisi bu yönde.
Popülist bir söylemi olan bir şahıs. İç politikalara öncelik vermesi ayrı bir problem, dış politikaya öncelik vermesi ayrı bir problem. Şimdi Amerika'yı çoğunlukla bir züccaciye dükkanına giren bir file benzetebilirsiniz. Dolayısıyla bir yere girmesi ya da bir bölgeye müdahale etmesi bir problem. Ancak müdahale etmemesi de ayrı bir problem. Çünkü bu problemlerin çoğu ABD sebebiyle vuku bulmuş problemler. Çok problemli bir cümle oldu. Her neyse. Öte yandan uluslararası işbirliği imkanları muhtemelen daha da zor olacak. Yani ticarete karşı bir adam, ticari anlaşmalardan çıkmakla tehdit eden bir adam birçok ülkeyi. Nasıl olmasın? Adam bir taraftan Çin'i, diğer taraftan Kuzey Kore'yi tehdit ederken arada başka yerlere laf yetiştiriyor. Böyle de ilginç bir herif. Haliyle bu durum yeni endişelere kapı aralıyor ne yazık ki. Yüksek kapasitede nükleer güce sahip ülkelerden bahsediyoruz ki iki nükleer bomba dünyayı yani yaşanmaz bir yer kılmaya yetecektir. Şimdi Sovyetler Birliği çökene kadar, yani 1991'e kadar iki kutuplu bir dünya düzeni vardı. Daha sonra Sovyetlerin çöküşüyle birlikte dünya liderliği daha çok ABD'nin güdümünde kaldı. Eli sopalı bir liderliğe büründü ABD. Dilediği yere müdahale etti. Bazı müdahaleler tabii ki işe yaradı. Yani o Bosna müdahalesini falan düşünelim. İşte kötü değildi. Ancak Afganistan, Irak gibi saçma sapan müdahaleler de var. Hasılı daha sonra Rusya toparlandı. Yüzyıllardır uykuda olan dev Çin derin uykusundan uyanmakla kalmadı. Bir de üstüne palazlandı. Hindistan parlamaya başladı. En nihayetinde günümüzde çok gevşek kutuplu düzen olarak ifade edilen bir dünya düzenine evrildik. Eskiden iki kutuplu bir dünya düzeni var demiştim. Şimdi çok kutuplu bir dünya düzeni var. Az önce belirttiğim gibi bu düzenin önemli ayaklarından birisi de Rusya. Özellikle 2015'ten itibaren Suriye'de yaptığı müdahalelerle Suriye Savaşı'nın seyrini değiştiren, iyice bir kör düğüm haline getiren Rusya, Orta Doğu'daki yerini sağlamlaştırmıştı aslında. Orada üsler almıştı. İki tane üssü vardı. Biri deniz üssü, biri de kara üssü. Ukrayna Savaşı'na rağmen Rusya yanlısı partiler hortladı birçok Avrupa ülkesinde. Listelesek epey uzar diye düşünüyorum. Ama bir örnekle kapatayım bu bahsi. Fransa'da mesela Front National var. Marine Le Pen liderliğinde. Bunun babası da biraz böyle ırkçı biriydi. Marine Le Pen başkanlığındaki aşırı sağcı Front National, yani ulusal cephenin zaman zaman Rusya'dan mali destek aldığına dair duyumlar dile getiriliyor aslında. Her ne kadar bu yasak olsa da böyle bir duyum zaman zaman medyada yer alıyor. Onun dışında Moldova ve Bulgaristan'da, hatta savaş başlamadan kısa bir süre öncesine kadar Ukrayna'da bile Rusya ile birleşme fikrini savunan partiler vardı ve bunların etkisi de hiç küçümsenmeyecek ölçüdeydi. 2016'nın Ekim ayında mesela Karadağ'da henüz 9 gün önce seçilmiş olmasına rağmen istifa etmek zorunda kalan başbakan vardı.
Bu adam Batı yanlısıydı. Yukanovic mi öyle bir şey. Bu adam seçim kazanmasından sonra karışıklıklar meydana geldi. Karışıklıklar sebebiyle gözaltına alınanlar arasında bir tane gösterici şöyle demişti. Söz konusu isyanın arkasında Rusya var diye itirafta bulundu. Kendilerine yardım geldiğini, Rusya'dan yardım geldiğini ifade etmişti bu adam. Karadağ'ın bu tam da o dönemlerde NATO ile entegrasyon anlaşması yapmış olduğunu göz önünde bulundurursak bunun sebebini, bu olayın sebebini daha çok anlayabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla karışıklıkların arasında muhtemelen Rusya vardı. Çünkü Rusya NATO'nun Balkanlardaki yayılmacılığından ciddi anlamda rahatsızdı. Ve bunu engellemek için Ukrayna'yı ilhak etmek dahil, yani işgal etmek dahil her yolu deniyor. Hatta mücadeleyi başka bölgelere çekmekte herhangi bir beis görmüyor. Yani bu Afrika olabilir, Asya olabilir, Kafkaslar olabilir. Şimdi bazıları o zaman NATO yayılmasın diyebilir. Ancak Karadağ kendisi bağımsız bir ülke. Dolayısıyla bağımsız bir ülke olarak ben NATO'ya katılmak istiyorum derse buna kimse karışmamalı. Ya da Ukrayna da aynı şekilde. Yani eğer NATO'ya katılmak istiyorsa buna kimse karışamaz. Ukrayna bağımsız bir ülkeyse buna katılabilmeli yani. En azından bunu değerlendirebilmeli. O da katılmasaymış ya da Avrupa Birliği'ne başvurmasaymış gibi bir şey söylemek aslında bağımsızlığa aykırı bir olay zaten. Gelelim Çin'e. Güney Çin Denizi'ndeki tartışmalı sularda inşa ettiği adalar ile gündeme gelmişti bir ara. Kendinden emin bir şekilde etrafındaki ülkelere nüfuzunu, dişini geçirmeye çalışan bir ülke Çin. Japonya ile yine Güney Çin Denizi'ndeki tartışmalı adalar sebebiyle zaman zaman savaşın eşiğine geliyor. Karşı karşıya geliyorlar. Savaş patlamasa bari. Bir yandan Tayvan'ı kendine, yani kıta Çin'ine bağlamaya çalışıyor. Bu arada söylemeden geçmeyelim. Çin'i Japonya ile savaşın eşiğine getiren adalar 5 tane ada. 5 tane ada birkaç tane kayalıktan oluşuyor. Bir parantezde şeyi açabiliriz. Çin-Tayvan problemini. Tayvan halkının %98 Çinli. Aradaki problem ne diyeceksiniz o zaman? Sorunun temeli 1949'a kadar uzanıyor. Kıta Çin'de iktidarda olan Milliyetçi Parti 1949'daki devrimde iktidarı Komünist Parti'ye kaptırıyor. Kaptırınca çareyi ülkeyi terk edip Tayvan'a kaçmakta buluyor bu hükümet. Ve Tayvan'da Çin Cumhuriyeti'nin devamını kuruyor. Ve daha da ilginci Birleşmiş Milletler 1971'e kadar Çin'in gerçek temsilcisi olarak Tayvan'ı tanıyordu. Daha sonra o ping pong politikaları sebebiyle Çin kendisi tanınmaya başladı. Hindistan ile zaman zaman çatışmalar yaşıyor Çin. Demokrasi ve insan hakları konularında tam anlamıyla bir kara kutu. Bununla beraber eldeki verilere baktığımız zaman son derece olumsuz fikirler edinmemiz için yeterli aslında. Uygur Türklerinin yıllardır yapılanlar ortada. Her yerde yani Big Brother tarafından izleniyorsunuz. O George Orwell'ın romanından yola çıkarsak. Daha önce mesela Hong Kong bir demokrasiydi. Fakat daha sonra Çin oraya nüfuzunu geçirince Hong Kong demokrasi olmaktan şu an uzaklaştı diyebiliriz. Dolayısıyla Çin'le birleşmesi halinde Tayvan demokrasiden olacaktır diye tahmin ediyorum.
Tayvan'ın başına gelir mi? Gelebilir. Yani Çin gittikçe palazlanıyor. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz net bir şekilde. Çin'den uzaklaştıkça demokrasi güçlenebiliyorken Çin'e yaklaştıkça ya da Çin'in nüfuzu altına girdikçe demokrasi zayıflıyor. Uzun zamandır Amerika'nın dünya sahnesinden çekilebileceği, çekilirse yerini kimin dolduracağı konuşuluyordu. Dolayısıyla askeri yatırımları ile, ekonomik büyüme oranları ile, proaktif politikaları ile Çin'in ABD'nin özellikle gelecek dönemlerde uluslararası arenada bırakacağı muhtemel boşluğu doldurmaya en yakın aday olduğunu söylemekte bir beis görmüyorum. Tabii Çin'in dünya lideri olması, eli sopalı dünya lideri olması iyi mi olur, kötü mü olur? Bunu düşünmek lazım. Çok da iyi olacağını zannetmiyorum ben şahsen. Gelelim bir başka güç bölgesine, Kore Yarımadası ve Japonya. Bu aynı zamanda kırmızı bir bölge. Çünkü burada henüz bir barış anlaşması yok. Burada bir ateşkes var. Mesela iki Kore arasında 1953 yılında bir ateşkes anlaşması imzalandı. Ancak bu ateşkes bir barış anlaşmasıyla nihayete ermedi. Dolayısıyla orada bir her an savaşın fitilini ateşleyebilecek bir gerginlik çıkabiliyor. 2014'ün Temmuz ayında Shinzo Abe, daha sonra 2022'de vefat etti bu başbakan. Suikaste kurban gitti daha doğrusu. Bu adam o zamanlar seçim propagandası yaparken vaatlerinden bir tanesi de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD tarafından hazırlanan ve yürürlüğe sokulan ve hala geçerliliğini koruyan Japon Anayasası'nın 9. maddesini değiştirmeyi vaat ediyordu. Yani daha doğrusu şöyle yorumlamayı teklif etti. Bu konuyu biraz daha düşünelim filan dedi. Bu maddede ne var? Bu maddede Japonya savaştan uzak durmayı, ordu bulundurmamayı vaat ediyor. Bu madde, daha doğrusu vaat değil yani yapmak zorunda olduğu bir anayasa maddesi. Dönemin başbakanı Abe'nin teklifine göre Japonya kitle imha silahlarına, yani nükleer silahlara, ağır bombardıman uçaklarına veya gemilerine, balistik füzelere sahip olmamalı. Kendini korumaktan da geri durmamalı. Ülke dışındaki askeri operasyonlara da katılabilmeli mesela. Böyle bir fikir teatisinde bulunuyordu Shinzo Abe. Bu noktaya getiren ne oldu peki? Çin'in palazlanması. Çin ile Güney Çin denizindeki adalar sebebiyle ciddi sürtüşmeler yaşayan ve hemen yanı başındaki komşusu Kuzey Kore olan Japonya mecburen bazı konularda fikirlerini değiştirmek zorunda kalıyor. Daha önce kurmuş olduğu öz savunma birliklerini mesela güçlendirdi. Yeni filolar, tugaylar kurdu. Halihazırda ABD'nin en büyük filosu 7. filo biliyorsunuz. Bu 7. filonun merkezi Japonya'da. Filoya ait üsler de yine Japonya, Güney Kore ve Guam'da. Burada Guam çok önemli bir nokta. Kuzey Kore sürekli Guam'ı vurmakla tehdit ediyor. Oradan belki hatırlarsınız. Guam adası Pasifik Okyanusu'nun tam böyle ortalarında yer alan bir ada. Güneyinde Papua Yeni Gine ve Doğu Timor, kuzeyinde Daha doğrusu kuzey batısında Japonya var. Batısında sanırım Filipinler, Endonezya, Filipinler olması lazım. Filipinler var. Böyle stratejik bir ada. Pasifik ortasında stratejik bir ada ve ABD toprağı bu. Burada iki tane ABD üssü bulunuyor. Oldukça önemli bir üs ABD için. Oradan Uzak Doğu'yu kontrol edebiliyor. ABD ile Tayvan arasında 1954 yılında bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmaya göre Tayvan bir saldırıya maruz kalırsa ABD tarafından savunulacak. Yine ABD ile Japonya arasında imzalanan anlaşmaya göre ABD ordusu herhangi bir savaşa katılırsa Japonya ABD ordusuna lojistik destek verecek. Maddelerden birisi de buydu. Yani görüldüğü gibi hem ilişkiler hem sorunlar oldukça kördüğüm halinde ilerlemeye devam ediyor. Oldukça girift. Peki olası bir çatışmaya mahal vermeden sorunları çözme imkanı yok mu? Elbette var. Uluslararası ilişkilerde kazan kazan diye bir ilke vardır. Uluslararası işbirliğini faal hale getirmek, kazan kazan ilkesinden taviz vermemek. Ancak o zaman gerçek bir barıştan bahsedebiliriz. Bu adımlar olmadan tesis edilecek herhangi bir barış hali ancak günümüz örneğindeki gibi maalesef her an çatışmaya dönüşebilecek bir vahşi barış ya da sıcak barış şeklinde tanımlanabilir. Hemen şeyi hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu İkinci Dünya Savaşı'dır. Almanya'ya o kadar ağır maddeler dayattılar ki Almanya bir süre sonra İkinci Dünya Savaşı'nı başlatmak zorunda kaldı. Eğer hatta tarih çevrelerinde hep konuşulan bir olaydır. Eğer Sevr Anlaşması kabul edilmiş olsaydı muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'nı başlatacak ülkelerden birisi de Türkiye olur deniliyor mesela. Diyelim ve burada bitirelim. Umarım savaş olmaz. Umarım savaşlar biter. Barış hüküm sürer. İçin az önce de belirttiğim gibi devletlerin kazan kazan ilkesinden, yani her iki tarafın da kazanacağı bir barış halinde taviz verilmemesi gerekiyor.